Kılcal varisler aslında bayanların en fazla bize şikayetle başvurduğu rahatsızlıklardan bir tanesi. Tedavisi maalesef standart varis tedavisine oranla biraz daha zor. Fakat görüntüsel açıdan hastaların en çok şikayet ettiği noktalardan bir tanesi kılcal varisler. Biz de bunları tedavi ediyorken birkaç yöntemi bazen bir arada kullanabiliyoruz. Bunlardan en sık kullanılanı köpük tedavisi dediğimiz skleroterapi. Ne yapıyoruz burada? İşte belli bir takım ilaçları havayla karıştırarak köpük haline getirip damarın içerisine enjekte ediyoruz. Belli bir süre bu damarlar tamamen gözden kaybolur hale geliyorlar. Bazen bu tedaviyi uygulayamayacağımız derecede daha küçük kılcal varisler olabiliyor. Onlara da cildin üzerinden radyo frekans dalgalarıyla çok küçük altın uçlu iğneler kullanarak damarları adeta yakarak yok ediyoruz. Bu nedenle farklı bir takım tedavi kombinasyonlarını kullanarak kılcal varisleri de bayanların en azından rahatsızlıklarını giderecek ve onlara görsel açıdan hoş gelecek şekilde tedavi edebiliyoruz.